Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bir zamanların sürgün yeri olan Bodrum'da buz gibi soğuk su içtiğim büfeci, Zeki Müren'in evini biliyordu ama büfecinin Cevat Şakir'inkinden haberi yoktu. Tamamlanıp bitmiş bir cümle olduğundan nokta getiririz. Büfeci kısmıysa bizim öznemiz olduğundan ve yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek istediğinden burada da virgül kullanırız. Biraz sonra önünden geçtiğim kafeteryanın Halikarnas balıkçısının fotoğraflarıyla süslü olduğunu görünce içimden dedikten sonra artık bir cümle getireceğinden tırnak işareti içerisinde burada iki nokta kullanırız. Hah işte bunlar mutlaka bilir dedim kısmındaysa ünlem sözcüğünden sonra küçük harfle başladığı için artık burada virgül kullanıp tamamen tamamladıktan sonra ünlem getirebiliriz. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneği olacak. Bu şiirde bulunan ses olayları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Pembe kelimesinde N B çatışması vardır demiş A seçeneğinde. Aslında sözcüğümüz pembe şeklindeyken buradaki B'nin kendine benzeterek M'ye çevirdiği, yani dudak ünsüzüne çevirmesinden dolayı burada bir N B çatışması söz konusudur. Doğduğum kelimesinde ünsüz yumuşaması vardır. Doğduğum sözcüğüne bakalım. Sözcüğümün kökü doğmak. Ardından dık dik ekini getirmişiz ve peşi sıra ünlüyle başlayan bir ek geldiğinden buradaki K sert ünsüzüm yumuşayarak yumuşak G'ye döner. O nedenle ünsüz yumuşaması da mevcuttur. Ellerimi kelimesinde ünsüz türemesi vardır demiş. Ellerimi kelimesini ekine köküne ayırırsak eldir benim köküm ve ellerden sonra yine ellerim şeklinde bir ekim ve yine bir ünlü ekim geliyor. Şimdi bu şekilde bakarsak bir tanesi kökte, bir tanesi ekte olduğunda bu yan yana aynı harfler, ünsüzler geldiğinde ünsüz türemesi diyemiyorduk. Doğru cevabımız o nedenle geldi ama diğerlerine de bakalım. Biraz kelimesinde büyük ünlü uyumu aranmaz. Evet, birleşik bir kelime olduğundan, bir ve az sözcüklerinin birleşiminden oluştuğundan büyük ünlü uyumunu arayamayız. Yalnızlığı kelimesinde ünlü düşmesi ve ünsüz değişimi vardır demiş. Hemen bakalım. Yalnızlığı sözcüğünün kökü yalındır ve ona ünlüyle başlayan ek geldiğinden dolayı buradaki ı düşer. Yani ünlü düşmemiz mevcut. Ardından lık lik yapım ekim gelmiş ve sonra bir ünlü ekim geldiği için buradaki k yumuşayarak yumuşak g'ye döner. O nedenle ünsüz yumuşamasının bir diğer adı ünsüz değişimi olduğundan bu da doğrudur. Doğru cevabım C seçeneği olacak.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı vardır? Edebiyatımızda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın zaman şairi olarak önemli bir yeri vardır cümlesi tamamlanıp bittiği için sonuna nokta getiririz. Doğum ve ölüm tarihlerini de yine yay ayraç içerisinde verip arada kısa çizgi kullanırız. Burada da bir yanlışlık söz konusu değil. Ancak gelen ek Tanpınar sözcüğüne yay ayraçtan sonra değil hemen sözcükten sonra gelmeliydi. O nedenle doğru cevabımız geldi ancak diğerlerine bakalım. Eğer bu şekilde sıralanmış vaziyette sıralama sayıları varsa bunların arasına virgül getirip en sonuncusuna bu sıralama işaretini getirmemiz gerekir, noktayı. Ve cümle tamamlanıp bittiği için yine B seçeneğinde de nokta gelmeli sonuna. Başlık olduğundan dolayı tırnak işareti içerisinde Necip Fazıl ve Çile kısmını verebiliriz. Burada bir yanlışlık söz konusu değil. C seçeneğinde divan şiiri, dili, ölçüsü, mazmunları ve kullanılan söz sanatlarıyla halk şiirinden ayrılmaktadır cümlesinde yine cümle tamamlanıp bittiği için sonuna nokta getiririz. Ve divan şiirinin ardından virgülle ayrılmış sözcükler olduğundan eş görevli. Divan şiiri de özne olması açısından burada noktalı virgülle belirtilebilir. O nedenle burada da bir yanlışlık söz konusu değil. Bilmediği kelimelere elindeki Almanca Türkçe sözlükten bakıyordu cümlesi. Yine tamamlanıp bitmiş bir cümle, sonuna nokta gelir. Özellikle belirtmek istediğinden Almanca Türkçe sözlük kısmını tırnak işareti içerisinde vermesinde bir yanlışlık yok. Yine Almanca Türkçe arasında da kısa çizgi getirebiliriz. Burada da doğrudur. İş başvurularının on beş Ekim'e kadar uzatıldığını söylüyorlar cümlesi tamamlanıp bitmiş bir cümle olduğundan evet sonuna yine nokta gelir. Ay adları önünde bir sayı varsa büyük harfle yazılır ve gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Burada da bir yanlışlık bulunmadığından doğru cevabımız A seçeneği olacak. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki sözcüklerden hangisinin satır sonundaki ayrımı yanlıştır? Türkçe'de satır sonuna sığmayan kelimelerde yazım konusunda dikkat edilecek başlıca özellikler şunlardır. Kesme işareti satır sonuna geldiğinde yalnız kesme işareti kullanılır. Kelimeler bölünebilir ancak heceler bölünemez. Satır sonunda ve başında tek harf bırakılamaz. Batı kökenli kelimeler de Türkçenin hece yapısına göre bölünür. Arabacı sözcüğüne bakalım A seçeneğindeki. Evet, tek harf bırakılmamış ve hecelere göre bölünmüş, yanlışlık söz konusu değil. Yine burada bin dokuz yüz seksen beşte diye ayırırken ayrıca kısa çizgi kullanmamıza gerek yok demiş bize. Sadece kesme işareti yeterliymiş. Burada da bir yanlışlık söz konusu değil. Ardahan'dan kısmında da yine aynı şekilde. Yine hecelere göre bölmüş ve kısa çizgi kullanmamıza gerek yok burada bir kesme işareti bulunduğundan, bu da doğrudur. Ancak kitabımız sözcüğünde hecelere göre bölünmemiş. Kitabımız şeklinde hecelendiğinden buradaki M de bir alt satırda bulunmalıydı. Doğru cevabımız geldi. Ancak E'ye de bakalım.
Program sözcüğü de batı kökenli bir kelime olduğundan Türkçenin hece yapısına göre bölünmesi gerekiyordu. Burada da bir yanlışlık söz konusu değil. Doğru cevabımız kesinlikle D seçeneği olacak. Bu dizelerde altı çizili sözcükte görülen ses olayları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Kaybettim sözcüğüne bakarsak, kayıp sözcüğü ve etmek yardımcı fiilinin birleşiminden oluşurken buradaki ı düşer ve benim P sert ünsüzüm ardından gelen sözcükteki ünlü harften dolayı B'ye döner. O nedenle burada hem bir ünlü düşmesi, aynı zamanda da bir ünsüz yumuşaması söz konusu. Ettim sözcüğünde ise etmek fiilinden sonra d d şeklinde gelen bir ekim mevcut. Ancak T sert bir ünsüz olduğundan ardından gelen yumuşak ünsüzü sertleştirerek yine T'ye döndürmüş. O nedenle ünsüz sertleşmemiz de mevcut. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yazım ve noktalama bakımından doğrudur? Ünlü ressam tüm insanlar çizgilerinde şu mesajı verir. Bu çizgiler gibi ayrı renklerde olsanız da her zaman bir arada olun. Bu seçenekte yanlışlar nerede? Birinin sözünü alırken hele ki şu mesajı gibi bir açıklama cümlesiyle verdikten sonra biz noktalı virgül değil iki nokta kullanmalıyız. Bu nedenle B seçeneğini de yine aynı sebeple, C seçeneğini de aynı sebeple eleyebiliriz. Aynı zamanda ayrı renklerde kısmında kullandığı bağlaç olan D değil, ek olan D olduğundan yine yazım yanlışımız da mevcut. D seçeneğinde ise ünlü ressam tüm insanlar çizgilerinde şu mesajı verir kısmında yine buradaki ek olan D D'dır, bağlaç olan D D değil. D'yi de bu nedenle eledik. Ancak E seçeneğinde ünlü ressam dedikten sonra virgül getirmiş özneyi belirtmek için doğrudur. Yine çizgilerinde derken ek olan D'yi ayrı yazmamış, bu da doğru. Şu mesajı verir dedikten sonra noktalı virgül kullanması gerekiyor demiştik, yine doğru. Birinin sözünü elbette tırnak işareti içerisinde alacağız. Ve yine burada bir duyguyu da anlattığı için ünlem getirebiliriz. O nedenle doğru cevabımız E seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu durumdan kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Bir sözcük içinde birbirini izleyen seslerin yer değiştirmesine göçüşme adı verilmektedir. Mesela toprak kelimesinin torpak şeklinde yazılması bir göçüşme örneğidir ve yazım yanlışıdır. A seçeneğinde ekşi sözcüğü olması gerekirdi ancak eşki şeklinde yazıldığından dolayı burada bir bu durumdan kaynaklı yazım yanlışı mevcut. Doğru seçeneğimiz geldi. Diğerlerinde ise yalnızlığımı da önce L gelir. Yine kibritle derken doğru yazılmıştır. Kirpik de bu şekilde ve yanlış sözcüğünde de yine herhangi bir bu durumdan kaynaklanan yazım yanlışı bulunmadığından doğru cevabımız A seçeneği olacak.
Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Eğitim konusunda en eski zamanlardan günümüze değin birçok söz söylenmiştir dedikten sonra nokta getirebiliriz. Çünkü cümlemiz tamamlanıp bitti. Bu sözlerden en güzelini de Sokrates şu şekilde dile getirmiştir cümlesinde ise özneyi belirtmek için virgül kullanırız, yine doğrudur. Ve şu şekilde dile getirmiştir diye bitirdikten sonra bir açıklama cümlesi olduğundan, ayrıca ardından Sokrates'in yine sözünü aldığından burada iki nokta kullanabiliriz. Eğitim kıvılcımla ateş yakmaktır. Boş bir kabı doldurmak değildir cümlesinde ise biz ünlemden sonra büyük harfle başlarız. O nedenle burada sıralı cümle yapmıştır ve virgül kullanılmalıdır. Cümle bittiği için yine nokta getirebiliriz. Beşincide bir sorun yok. O da doğru. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Bu parçada kaç sözcüğün yazımı yanlıştır? Elindeki avucundaki tüm varlığı kaybetmişti şeklinde olmalıydı. Buradaki kalıplaşmış bir ifade olduğundan elinde avucunda değil, elinde avucunda şeklinde kullanılmalı. İlk kez hiç kimsenin yardımına ihtiyacı olmayan o adam kısmındaysa yine hiç kimse ayrı yazılmalıydı. Şimdilerde etrafına dilenir bir gözle bakıyordu kısmındaysa bir yazım yanlışı mevcut değil. Aslında bu normal bir durumdu. Bu zamanlarda herkes böyle bir olayla karşılaşabilirdi kısmında yine yazım yanlışımız yok. Elbette bu zamanlarda geçecekti kısmındaysa buradaki D D A bağlaç olan D D A. Bunu nereden anlıyorduk? Cümleden çıkarttığımızda anlamında daralma olsa bile hala anlamlı bir cümle ise elimizde kalan oradaki bağlaç olan D D A'ydı ve ayrı yazılırdı. Bakalım, elbette bu zamanlar geçecekti şeklinde kullanabiliriz. O nedenle bu bağlaç olan D D A'dır ve ayrı yazılması gerekirdi. Madem ki kısmında herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değil, buradaki ki bağlaç ancak kalıplaştığı için bitişik yazılanlardan. Madem ki kendi düştü, düştüğü yerden tek başına kalkmak da kendine düşüyordu kısmındaysa buradaki D D A'yı ayrı yazmamız gerekirdi. Yine bağlaç olan D D A. Bakalım, düştüğü yerden tek başına kalkmak kendine düşüyordu şeklinde kullandığımızda hala anlamlı bir cümle olduğundan ayrı yazılmalıydı. dört adet yazım yanlışı olduğundan doğru cevabımız C seçeneği olacak.